Çocukken sizin yanınızda anneniz ve babanız birbirleriyle konuşurken, birbirleri hakkında konuşurlarken konuştuğu kişinin maddi durumunu konuşuyorlarsa ve maddi durumundan sebep ona övgüyle bahsediyorlarsa yıllar sonra ve bunu çok sıkça yapıyorlarsa yıllar sonra sizin övgüye mazhar olabilmek için sadece maddi durumun iyi olması gerektiğine dair bir algı oluşacaktır beyninizde. Mesela birisini övecekler ya, birisinin hakkında konuşuyorlar. Diyorlar ki ya aslında iyi bir adam, yani namazında niyazında şöyle böyle bir adam ama yani bir türlü parası kazanamıyor. Bir türlü işte hala muhtaç durumda. Araba alamadı hala, ev de alamadı hala falan diye mesela annem babam böyle konuşuyor. Değer yargın şeye odaklanıyor.
Maddiyata odaklı.
Yine maddiyata odaklanıyor ve diyorsun ki şöyle kuruyorsun.
Yanlış kurguluyor.
Çocuksun çünkü. Ee, diyorsun demek ki asıl değer namaz ve niyazla falan değil, düzgün bir yaşantıyla değil, biraz da ev ya da araba alınması gerekiyormuş ki annem babam böyle diyor demek ki. Ve bunu böyle kurmaya başlıyorsun. Eğer annem babam büyüdün ve hala aynı fikirde, aynı düşüncedeler. Bir kere onlara kabullenebilmek için, kabullendirebilmek için kendini doğal olarak bu noktaya doğru evriliyorsun sen de. Bir şey sahibi olmak için haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım moduna giriyorsun artık. Bunu şey olarak değerlendir. Evleniyorsun. Eğer eşin hayata bu gözle bakıyorsa sen de mecburen bu noktaya değer vermek zorunda kalıyorsun. Eğer eşinin bütün ilgisi sosyal medyada bu nefsani konulara ilgi duyup işte evler, arabalar, tatiller, ha, beş yıldızlı tatiller, yatlar, bunlara ilgi duyup senden bunu istemeye başladığı andan itibaren artık senin algın da mecburen, bak mesela senin zihnen, fikren ya da karakteren daha böyle fikri odaklı bir insan olabilirsin.
Katlar.
Daha mazbut bir yaşantıyı seven bir insan olabilirsin. Ama eşin bunu istediği andan itibaren sen de artık diyorsun ki bu evliliği e, yaşanabilir kılabilmek için benim de maddi konuda bir şeyler yapmam lazım. Dolayısıyla bu hayatın içerisinde bodozlama dalmam lazım. Bunu yaşlı insanda şöyle tezahür ediyor. Eğer çocuğuna, çoluğuna, çocuğuna düzgün bir eğitim verememişse ve çoluk çocuk tamamen maddiyat eksenli bir hayat içerisinde yaşıyorsa, şimdi yetmiş seksen yaşındaki bir insanın maddiyat ekseni aslında azalır. Neden? Ömür bitiyor yani. Yani artık hakkal yakine yaklaşıyorsun yani. <laughs> Ölüm yaklaşıyor, tamam mı? Ama şöyle bir durum var. Ölüm yaklaşıyor da benim muhtaç olduğum çocuklarım, çocuklarıma muhtacım. Onlar tarafından sevilmek istiyorum ve onları seviyorum. Eğer benim muhtaç olduğum çocuklarımın değer yargısı paraya odaklandıysa ve beni para odaklı seviyorlarsa seksen yaşına da gelsem yine zengin olmalıyım ve paramı korumalıyım diye düşüncesiyle hareket ederim.
Zengin olmalıyım.
Niye? Çünkü benim çocuklarım beni sevmesi için benim zengin olmaya devam etmem lazım.